Yeter yeter yeter.
Kaymak değil o pilav da peynir.
Aldatanlar çok.
Sıyırıvereceğim.
Sahtekarlar çok. Telefonla biliyorsunuz hala insanlar
Ha, tamam ben şey yok.
Sert.
aldatılıyor. Telefon ediyor. İşte falanca senin hesabını ele geçirmiş.
Dur.
Bankadan git para çek.
Sen darta bakıyorsun değil mi? <laughs> Bu arada.
Ve tanıyoruz onlara.
Ben sana hedefi bulursam dedim mi demedim mi?
Dikkatli kullanınız. Ee, bir şey söyleyeyim mi? Yani internet
Atmasa iyiydi.
Aa, yuvarlarsın şimdi.
Atmasa su verse iyiydi.
e, birçok değil değil temizlik.
Ay benimkiler hafif gidiyor. Dur.
Dert çekme, canım yiyeyim burada.
Sert mi atacağım? Sert bir dakika be.
Hakaretler var insanların.
Sert oluyor sert.
Böyle mi atayım?
Ha.
Hiçbir insan toplumda müslümaniyet beslendiğini ben görmedim.
Öne doğru at, öne doğru. Bu iyiydi bak.
Daha sert.
Adam Allah'a küfür.
Bak nasıl oldu?
Adam peygambere
Farz et şimdi Emre'nin kulağı.
Şu an
Allah bıyığını olsun
Adam Allah'ın ayetinden hareketle aldatmak.
çorba içen babamı düşünüyorum.
o zaman bak hedefte 20 metre.
Ama çorbayı ondan ge- getiriyorsun sen zaten.
Bahsederken oradan bir kapıyı bahsediyor.
Çekil.
Allah'ın bizi onların şerrinden korusun.
Tüh.
Az daha aşağı doğru at gülüm ha.
Yani nasıl bir e, bazı gençler yetişmiş, nasıl bir nesil yetişmiş, çok iyi eli öpülecek, e, kucak olacak.
Ya adama bak.
Yaramaz mı acaba? Ne ne oldu bu?
Yıkacağım anne ben onu iki kere.
Allah onların şerrinden.
Yıkamıştan yanmış o yanmış.
Aa yıkanma yıkacağım.
Hasta, ruhen hasta. Başkasının iffetine, namusuna, ırzına,
Sen zaten ya bir
Bak.
onuruna küfrediyorlar.
metre kol var yani. Senin oraya şunu yarıya kadar
Evet,
Bak bak bak.
geliyor.
internet
Bak.
Çorbayı da içmiş.
kullanırız ama ilgilenmek, haberleşmek için ve internette evlenin demiyorum ama internetten
Sarımsaklı si- sirkeli. Emreciğim sen atar mısın da?
Deneyeceğiz gülüm.
evlilikler yanlış çıkar da demiyorum.
Dur bakalım.
Yani gelmiştir iyi bir evlilik, iyi bir neden gelmişsinizdir, evlenirsiniz, mutlu olursunuz.
Hadi lan.
Ama dikkat etmenizi tavsiye ediyorum gençler için özellikle.
Bayılırım.